Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da cep kartvizit nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Akıllı telefonunuzda Vodafone menü açıp cep kartviziti seçerek, cep kartvizit uygulamasını seçerek servisi kapat butonuna basıp Vodafone menü üzerinden kapatabilirsiniz. Onun dışında büyük harflerle kapat yazıp 7231'e SMS göndererek de bu servisi devre dışı bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.